Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Benim ismim Münevver Eski.
Nereden geliyorsunuz?
Büyükçekmece Çakmaklı beldesinden.
Ne rahatsızlığınız vardı?
Kemik erimem vardı, romatizma vardı, belde kayma vardı, egzama vardı. Bunlar için geldim.
Peki bu rahatsızlıklarınız sizi nasıl etkiliyordu?
Beli, bel kayıklığında ağrılarım oluyordu. Kireçlenme, romatizmada çok ağrılarım oluyordu.
Egzamaya bağlı ne gibi şikayetleriniz oluyordu?
Egzamaya, egzamaya bağlı kaşıntılar oluyordu, sulanmalar, yanmalar oluyordu. Çatlamalar oluyordu. Çok acı çekiyordum.
Peki tıbbi tedavi gördünüz mü?
Gördüm, tıbbi tedavi çok gördüm, bir faydasını görmedim. Geçici, geçici olarak sonra gene debreşiyordu.
Bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyorsunuz?
Bitkisel ürünleri iki yıldır kullanıyorum.
İki yıldır hangi ürünlerden kullandınız?
Egzama seti kullandım iki ay. Ee, şey kullandım. Joyut kullandım, kemik erimeme joyut kullandım bel kayıklığıma. Her bedene lazım kullandım. Bir deva seti kullandım.
Peki bitkisel ürünlerden sonra ne gibi faydalar gördünüz?
Vücudum çok rahatladı. Kilo alamıyordum, kilo aldım. elli yedi kilo, stresim çok vardı. Stresim çok vardı. Stresim güzel yol düzene girdi, rahatladım. Ağrılarım geçti. Kemik erimem durdu. Kireçlenme ağrılarım geçti. Allah'ıma çok şükür. Egzamada evenledi, hep evenledi.
Peki Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Hocamıza çok Allah bin kere razı olsun diyorum. Allah onu, yuvasını, kendini her şeylerden korusun, bağışlasın. Başımızdan eksik etmesin. Benim gibi hasta olanlar hiç durmasın, buraya gelsinler, çekmesinler hastalıklarını.